Merhabalar. Bu sorumuzda basit ama hem üslü sayıları hem de köklü sayıları ilgilendiren bir soru. 1 bölü 9 üzeri x eksi 2 eşittir 27. Şimdi bizim burada kökü kaldırmamız lazım. Her tarafın karesini alarak köklü sayıdan kurtuluyoruz. 1 bölü 9 üzeri x eksi 2 eşittir 27 üzeri 2. 1 bölü 9 ve 27'nin ortak özelliği ikisi de 3'ün kuvveti olması. Burası 3 üzeri eksi 2. 27 de 3 üzeri 3. Bunları yerine yazalım. 3 üzeri eksi 2'nin x eksi 2. kuvveti 3 üzeri 3'ün karesi. Bunu düzenledik. 3 üzeri eksi 2x artı 4. Bu da 3 üzeri 6 oldu. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. Eksi 2x artı 4 eşittir 6. Eksi 2x eşittir 2. X eşittir eksi 1 olarak bulundu.